Kendi potansiyelini görmezden gelmenin bedeli. Hayatında kaç kez içinden bir ses yükseldi. Sen daha fazlasını yapabilirsin. Ama sen o sesi susturdun. Bilim bize söylüyor ki kullanılmayan potansiyel zihinsel mutsuzluğu arttırıyor. Psikolog Abraham Maslow, kendini gerçekleştiremeyen bireylerin hayatında kronik tatminsizlik yaşadığını kanıtladı. Yani potansiyelini görmezden gelmenin bedeli sessiz bir mutsuzluktur. Stephen Hawking'i düşün. Fiziksel sınırları vardı ama zihinsel potansiyelini asla görmezden gelmedi. O yüzden dünyaya evrenin sırlarını gösterdi. Unutma, potansiyelini bastırdığında sadece hayallerini değil, kendi geleceğini de kaybedersin. Ama ona kulak verdiğinde hayatının akışını değiştirebilirsin. Eğer sen de içindeki gücü açığa çıkarmak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyorsan, atacağın bir adım seni bu yolculuğun en güçlü adımına taşıyabilir. Potansiyelini görmezden gelme, hayatını dönüştür.